Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün D L S oynayacağız. Daha fazla D L S ve Clash Royale videolarının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin, yorum yapın. Şimdi ilk başta ödüllerimizi bir al-, alalım şuradan. Di Maria. Ya ama şeyim yok zaten. Altınım yok. Bakmaya gerek de yok zaten. Takımına bakalım. Ee, güzel, tamam, böyle bir kod, bu kadroya devam edeyim. Başlayalım hadi. Rakibimiz Ergir iyi diye bir rakip. Güzel.
Dream League Live. Who'll grab the victory today?
Ba-, rakip başladı.
And the match kicks off.
Santra, Luka Modric. Aldım topu. Mbappe gidiyor.
Great dribbling. Mbappe!
Alisson.
What a stop!
Alisson topu aldı. Degajını yaptı. Ve rakibe geldi top. Di Lorenzo koş.
Pass down the wing.
Aha Mbappe, Mbappe.
Surely now!
Ya abi böyle bir şey yok ya.
Mbappe! So the first goal today.
Neyse bir bir, bir sıfır.
Great work from the player there.
Bir de izliyor bak.
Be hoping to get
İzlemesine uyuz oldum şerefsiz ya. Mbappe, Bernardo.
Mbappe.
Ya internet ya. Tamam güzel.
Alisson collects.
Mbappe koş.
Ah, good passing on display. Is this the moment?
Ya ne yapıyorsun Mbappe? Gerizekalı mısın? Neye, nereye veriyorsun ya? Van Dijk adamsın Bernardo. Lan Bernardo. Rakip. İki Bernardo karşı karşıya.
And he's onside here. This is a moment.
Oha ya, gole bak be. Lan böyle bir gol yok ya.
To try his luck from a long way out there, but he connected so sweetly, and the goalkeeper didn't have.
Adam bayağı güzel attı golü.
Zaniolo in possession. What a chance! Oh, the referee didn't hesitate there.
Penaltı aynen öyle, güzel.
It's a penalty.
Çok güzel. Sarı gördü.
He looks hurt. The fans hope he can continue.
Mbappe sakatlanmış. Oh ne ala memleket.
It's been decided. Someone else will take this penalty.
Ya abi onu da kurtarmazsın ya. Çok güzel be. Sakat sakat gol attı. Helal olsun Mbappe sana.
Goal for the injured player. He's witty
Rakip sinirleniyor. Ben de izleyeceğim maçı. Özetini yani.
of that great goal.
Aynen öyle. Oyuncu değişikliği yapayım. Ronaldo'yu sokalım oyuna.
The player can't continue, so a new one's coming on.
Good interception.
Oha ya, böyle faul yok ya.
Referee has to do something about it. That was a dreadful challenge.
Kırmızı kanka. Ronaldo sakatlandı ya.
He'll feel that in the morning.
Giren oyuncu sakatlanıyor. Osimhen'i alalım bari. Yapacak bir şey yok.
The sub is coming on to replace the injured player. A lot of missed passes today.
Korner. Güzel.
They'll have to improve. And that one swung into the box. Good clean challenge. Will he put it away?
Adamsın sen Van Dijk. Orada ne oldu bir şey anlamadım ama Van Dijk güzel attı. Adamsın. Virgil van Dijk.
We need to see that goal again.
Şuna bakın, bir şeyler oldu ama. Güzel. iki sıfırdan iki iki. Gayet temiz.
Tries his luck from distance.
Tamam. Güzel atamadı.
Alisson, fantastic stop.
Ya abi nereye atıyorsun ya?
Keeper's ball. Mbappe.
Oo.
And he's clear of the defence, but can he finish it? Oh, it's in.
üç iki yaptık.
Look at the confidence that's given him. And the team. Can they hold on to the lead?
Tamam, güzel. Şimdi üç üç yapma zamanı geldi.
Just time for a...
Şerefsiz. Bak şimdi.
We're into time added on now.
Al topu. Oha ya. Şerefsizin önüne gideni ya. Aynen öyle. Sarı kart. iki sarıdan kırmızı.
Second yellow.
Bernardo Silva da sakatlandı gerizekalı. Şerefsiz. Ama bu maç bende. Alın size. O forvetimi koyayım.
They're making a change.
Allah hadi be. Ah be. Ah be.
Was never likely to hit the target.
Olsun olsun. Gelecek gol. Gol gelecek. Hadi Osimhen. Neyse. Offside değildir inşallah.
Oh, time.
Ki offside'miş. Neyse. Yapacak bir şey yok.
Time for a fresh player play.
İkinci yarı inşallah. Ne yapıyorsun? Gerizekalı mısın sen ya? Ayağını, ayağını sokayım senin.
Activity on the bench. Like legs introduced shortly.
Tamam, ilk yarı bitti. Tamam neyse, bu kadro kadroyla devam edelim.
Goals are plenty in the first half. How will the second half pan out?
He got that pass all wrong. That's not like him at all. And they all that's left is the keeper.
Ya abi ya. Adamsın.
This is Immobile.
Alisson adamsın. Ellerine sağlık. Hadi Osimhen.
Osimhen with a great run. He's got the goal in his sights. Is this a goal?
Ne oldu kanka?
They're now right back in this match.
Az önce ağlıyordun.
Manager will be getting back into this game.
üç üç. Çok güzel.
Hope they can grab another goal.
Çok güzel bir gol. Al sana gülücük emojisi. Sen bana gülüyordun.
Silva.
Ah be.
Both teams are up for this game. We can expect more goals.
Offside tamam. üç üç. Hadi dört üç.
No pressure here. They're firmly in front.
Rakip biraz panik oldu gibi geldi bana.
Koundé with a tackle. This is Immobile.
Ah be. Orada nasıl yedin ya?
That's his second goal.
Orada nasıl yiyorsun ya?
Let's take a closer look at that goal now. It looks like the manager has some changes in mind. Now it's Vinicius.
Hadi.
What would he try?
Çok güzel be. Adamsın Osimhen. dört dört.
Good work there to get on the score sheet.
Ne oldu kanka?
The manager will hope that form continues.
Adamsın. Çok bol gollü, çok güzel maçlar geçiyor. dört dört şu an. O müthiş ama bu maç bizde. Bir o atıyor, bir biz atıyoruz. Bir o atıyor, bir biz atıyoruz. Hemen karşılığını veriyoruz ama bir öne geçemedik.
Days the manager taking him off the pitch. It's level.
Adamsın Van Dijk.
Still win this, but they need to be organised at the back.
Di Lorenzo koş.
Still level. Will both teams take that, or will one of them go for the...
Tamam. Hayır.
He showed a bit too much to the opposition.
Güzel güzel. Tamam güzel. Bak sekseninci dakikaya geldik. En kötü beraberlik. Koş.
Osimhen in possession.
Koşun. Şerefsiz ya.
Beautifully executed. Koundé with a clearance.
Hadi hadi. La alsana topu. <laughs> Ne oluyor lan?
We're entering injury time.
Hadi. Coman koş yürü.
Roman with the run.
Allah kahretsin ya.
Güzel offside. dört dört ya.
Clearly offside.
doksan dakikanın sonu.
We're into extra time, and the tie may have to be decided by a shootout. Here's Thuram.
Biraz internet sıkıntı ya.
Coman with the run. Osimhen with a shot.
Oha! Çok güzel bir gol. Yes be. Böyle bir şey yok. Ananı avradını. Osimhen. Ne yapıyorsun kanka? Şu gole bakın gole. Müthiş. Adam kornerde şey çelemedi.
Martinez. Osimhen with a great run.
Ne oldu lan?
He's got the ball at his feet.
İki işte çalımlardan kurtulduk.
Last well. Tries a long shot.
Ananı satayım.
Just they rattle the goal frame.
Gene direkten döndü. Uzatmanın ilk yarı. Çok güzel maçlar geçiyor arkadaşlar.
We're into the last period of extra time. They're winning. Have to dig deep. He dribbles the ball forward. And he's through the defence.
Tamam güzel. beş dört ne demek? beş dört.
The fans are demanding more goals. This could turn into a rout.
Ağla. Kanka ağla. Touch.
Ball's gone.
Ben touch diyorum. Out. Ne oldu? Sen toksiktin. Osimhen yürü. Ah be. Koş. Kaleciden kaleciye. Ne oluyor oğlum? Kaleciden kaleciye çıkıyor. Tamam touch. Değil Allah kahretsin. Tamam offside güzel.
Back for offside.
Ne oldu kankam? Ağlamayacaksın. Çok güzel maç geçti arkadaşlar. Bir maç yapak yeter arkadaşlar. Çünkü internetim sıkıntı. Kendi internetim de yok. Yarın inşallah çok daha güzel videolarla, maçlarla telafi edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.